Arkadaşlar herkese merhaba.
Burayı nereden bulduk derseniz eğer, şirin bir yer burası. Güzel.
Deneyimlerimi ben de sizinle paylaşacağım.
<laughs> Böyle benziyor. Biraz rüzgar çok. Koyu rotayı. Dikili bir yerde bir de ateş yakmak sıkıntı. Burada da bir takım fotoğraf çekme çalışmaları var. Sen Köstem'i beğenmedin mi sen ya?
Birden baktık orada barınamayacağız. Ben ilk defa geldim.
Ben de çocukken. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün neredeyiz Narin?
Bugün
Biraz sesli, rüzgar çok.
Aliağa Köstem koyundayız. Burayı nereden bulduk derseniz eğer, Instagram'da, ay pardon, Facebook'ta kamp sayfaları var.
Çok rüzgar var.
Evet. Kamp sayfaları var. Oradan bulduk. Yani şu an ufacık küçücük şirin bir yer burası. Güzel bir yere de benziyor. Biz de tecrübeleneceğiz inşallah. Bir bakalım ateş yakılabiliyor mu, mangal yapabilir miyiz vesaire.
Evet Atiye.
Merhaba.
Bugünkü misafirimiz, sürpriz misafirimiz.
İlk kampım, çok heyecanlıyım.
Evet, biraz sesli alabilirsek yorumları, çok rüzgar var.
İlk kampım ve çok heyecanlıyım. Deneyimlerimi ben de sizinle paylaşacağım.
<laughs> Bakalım. Yani burası gerçekten ufacıkmış. Ben böyle beklemiyordum. Bu kadar ufak beklemiyordum en azından. Böyle evler var. Evlerin önünde sahil var. Ufacık bir sahil. Karavancılar, ufak karavancılar gelmişler.
Nereden?
Şurada da bir kafe var. Tuvalet, lavabo vesaire ihtiyaçlar için kafeyi kullanmaya izin veriyormuş sanırım.
Öyle mi zaten? Yukarıdan bir yere gidiyor. İleride
Ortam güzele benziyor. Biraz rüzgar çok.
yok, oralara bir geçiş yok. Evet.
Bakalım. Biraz ortamı inceleyelim. Sonrasında kararımızı verelim.
Köstem koyuna geldik ama burada ziyadesiyle rüzgar var. Ve ufak bir yer. Açıkçası ateşte yakabileceğimizi düşünemedik. O yüzden Dikili Bademli'ye gitmeye karar verdik. Gördüğünüz gibi rüzgar da aşırı fazla. Sesim geliyor mu gelmiyor mu onu da bilemiyorum zaten şu an. Bakalım şimdi oraya doğru yola çıkacağız. İnşallah bu akşam için kalacak bir yer bulabileceğiz kendimize. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Şu an rotayı Dikili Bademli'ye çevirdik. Burası gerçekten müthiş. Rüzgar da yok. Gerçekten çok hoş bugün. Diğer taraf çok rüzgar vardı. Küçük bir yerde bir de ateş yakmak sıkıntı olduğu için buraya geldik. Şimdi şurada kendimize yerimizi ayarlayacağız. Ateşimizi yakacağız. Burada da bir takım fotoğraf çekme çalışmaları var. Evet gençler, ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Şu an çok mutluyuz.
Narin, Köstem'i beğenmedin mi sen ya?
Ya aslında Köstem çok güzel ama çok ufak. O kadar ufacık bir yer beklemiyordum ben açıkçası. O yüzden baktık orada barınamayacağız. <laughs> En iyisi en yakın yer rota. Bademli için. Ben zaten ilk defa geldim.
Atiye'nin çok da yabancısı olmadığı
İyi oldu.
Evet.
<laughs> bir yere geldik.
Ben yazları burayı tercih ediyorum. Denizi süper. <laughs>
Ben ilk defa geldim.
Ben de çocukken gelmiştim.
Ama çok güzel. Şehrin merkezi de çok güzel.
Amcamlarla geliyorduk. Arabamızı da oraya çektik.
Yandaki amcalar hemen kalacaksınız deme kalacaksınız. Biz gideceğiz zaten buradan <laughs> diyorlar.
Arkadaşlar, Bademli'de akşam oluyor. Yan tarafımızdaki günübirlikçi aileler de gitti. Şimdi arabamızı ağacın altına çektik ve akşam yemeği hazırlıklarına başlayacağız. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ağaç tüm ihtişamıyla bizi bu gece barındıracak altında. Gerçekten çok hoş bir yer oldu bugün burası.
Arkadaşlar Bademli'de geceyi yattık. Çadırımızı açmıştık. Akşam yemeği faslı bitti. Şu an çay ve kahve faslındayız. Ateşimiz burada yanıyor. Evet Atiye. <laughs> Nasıl?
Anlatılmaz, yaşanır gerçekten.
<laughs> Güzel geçiyor mu?
Müthiş. Her şeyi bırakıp kampa başlıyor.
<laughs> Evet Selda Hanımlar. Nasıl? Mutlu musunuz?
Vallahi çok mutluyum.
Nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor.
Yemek faslı bitti.
Evet, işitiyoruz değil mi abla?
Yüzünüz gözüksün diye.
Aynen, şu an keyif aşamasındayız. Çok güzel geçiyor burasının da kamp hayatı. Bir gün ama sanki bize bayağı uzun bir süreymiş gibi geldi. Dolu dolu değerlendiriyoruz.
Evet. Bademli'de gerçekten deniz çok durgundu. Rüzgar da yok burada bugün.
Yani üşümüyoruz da işin şey tarafı.
Soğuk da yok.
Geçen hafta Karagöl'de bayağı bir üşüdük. Bugün öyle bir esinti mesinti şey yok. Tatlı bir esinti var sadece. İnsanı hiç rahatsız etmiyor.
Şimdi kuksalarımızda kahve zamanı.
Arkadaşlar, <laughs> öncelikle herkese merhabalar. Şimdi bugün ne yaptık ne ettik biraz ondan bahsedelim isterseniz. Ne gülüyor? Şimdi ilk önce Gümüldür'e gidelim diye düşündük. Öyle bir plan yaptık sabaha kadar. Öğlen o plan değişti. Köstem koyu oldu.
Niye değişti? Senin yüzünden değişti.
Ya ben gördüm işte sosyal medyada orası güzel falan dediler. Gittik gördük, gerçekten de güzel. Ama çok ufak bir koyu var. Yani ateş yakmak yasak, mangal yapmak yasak. Ve zaten günübirlikçiler vardı. Baktık orası bize göre değil. En iyisi dedik bari şeye gidelim. Dikili'ye gidelim. Oradan da Bademli'ye geldik. Burası gerçekten harika bir yer. Doğa çok güzel. Ondan sonra su desen böyle pırıl pırıl. Tam girilesi. Fazla insan da yok etrafta. Tabii yarın ne olur pazar günü onu bilmiyoruz ama ortam gerçekten çok güzel, şahane.
Biz bu saate kadar gayet de keyif aldık. Gelmek isteyen arkadaşlar için de burada çeşme yok öncelikle ama tuvaletler var. Tuvaletleri kullanabilirsiniz. Su var. Yani o kadar kötü bir şekilde bir hani kullanılma durumu da yok. Ki şey alırsınız.
Temiz yani, öyle
Temiz yani, o kadar kötü bir yer değil zaten.
kötü bir şey değil, kirli değil.
Ama mekan harika. Burada birkaç tane karavancı abiler de var. Onlar da kurmuşlar. 2 gündür de buradalarmış. Biraz sohbet etme fırsatı bulduk onlarla da. Ortam güzel. Gelirseniz pişman olmazsınız. Mutlu olursunuz bence.
Evet Atiye, biraz da senden yorum alalım.
Merhaba. İlk kamp tecrübem. <laughs> Bence hiç bitmesin. <laughs>
Nasıl geçti?
Süperdi ya gerçekten. Hani
Az önce yediğinden bahsetsene biraz.
evet.
Evet.
Hep Canay'la Selda'nın sosyal medya hesabında görüyordum. Mangalın üzerinde muz, muzun arasında çikolatalar. Dedim onu ben de yemeliyim. <laughs> Ama gerçekten değermiş. Kamp yapan herkese tavsiye ediyorum.
İşte o gün bugündü. Atiye'de <laughs>
Herhalde kamp yapmak için tek sebebim muz arası çikolata mangalda olabilir. <laughs> Süper gidiyor her şey.
herkese tavsiye ederiz. Denemeyen varsa denesin. Evet, biraz da ben konuşayım. Gerçi ben bugün çok konuştum ama Gümüldür Orman Kampı diye yola çıkıp Köstem koyuna direksiyonu çevirip <laughs> ardından geceyi Bademli'de bitiren biz günden yine keyif almasını bildik. İyi ki buraya gelmişiz. Gerçekten hoş bir ortam. Denize sıfır. Aracımızı çektik. Çadırımızı açtık. Ateşimizi yaktık. Mangalımızı yaktık. Jandarma geçti. Hiç kimse bir şey demedi açıkçası. Çok şükür yine çadırımız gözde oldu burada da. Karavancı abiler bile gelip çadır hakkında sohbet ettiler bizle. Yani deniz bugün çarşaf gibiydi burada. Köstem koyu öyle değildi. Çok dalgalıydı orada deniz.
Ama sakin.
Denizi temizmiş, sakin bir yermiş ama çok dalga vardı. Ve çok küçük bir koyu olduğu için orada rahat edemeyeceğimizi düşünerek oradan ayrıldık. Ama günübirlik denize girmek için gerçekten hoş bir yerde orası da. Orayı ayrıca bu şekilde değerlendirebiliriz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. İyi geceler.
Sen yine çok iyi toparlıyorsun.
Herkese günaydın dostlar.
Daha uyuyanlar olduğu için sessiz konuşuyorum. Başta Selda ve Ati olmak üzere. Burada da karavancı arkadaşlarımız. Yine bir bisikletli doğa sever arkadaşımız çadırını kurdu orada. Şöyle deniz kıyısına doğru ilerliyorum. Bizimkiler uyanana kadar. Misafirimiz olduğu için Atiye onlar çadırda kaldılar Selda'yla. Ben arabanın içinde yattım. Güzel geçti. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Şöyle uzaktan da yine arabayı göstereyim. Yerimiz tam ağacın altında, gayet güzel bir konumda, denize sıfırda.
Bir yandan takmış.
Bayağı
Domatesler güzelmiş. Allah, profesör gibi kesiyorsun ha Narin.
El profesör.
La Casa de Reportaj. Evet, Nurgaz ocağımızdan da çok memnun kaldık diyebiliriz.
Güzel tutuyor. Bir de çok iyi.
Ateşi çok iyi.
Ev gibi hissettim yani kendimi burada.
Rüzgar da olmayınca ateş sıkıntıya düşmedi bugün. Atiye hala içeride keyif yapıyor. Narin bugün nasıl uyudun? Çok güzeldi değil mi? Ben nasıl uyudum acaba arabanın içinde?
Dışarıda yatıyorum. Ama uyumuyorum. Uyuyamıyor nedense o. Görünüyor zaten herhalde. Ben uyuyorum.
Kahvaltımız başladı.
Selda sen var ya nasıl uyuyorsun?
Hadi buyurun.
Akşam ben kalkıp o şeyleri açmasam o sesleri bile duymayacaksın ha.
Ben duymadım.
Ya bu var ya Atiye, bak yemin ediyorum hayatımda ben bir insanı ilk defa bu kadar çok kıskanıyorum ya.
Gerçekten bak hiçbir şey duymuyor kız.
Kampta uyuyorum. Evde böyle değilim ama.
Niye? Çünkü evde horladığım için ben.
Evde horluyor. Bu sefer ben uyuyamıyorum. Burada da Canay uyumadığı için ben uyuyorum. O yüzden benim için kamp hafta sonu benim için dinlenme, uyku düzenim <laughs> yerine geliyor.
Ondan zaten can atarak geliyor Atiye.
Ama var ya
Uykusunu oynuyor.
akşamki sesleri uyuması imkansız yani.
Ben bir ara senin
Tepki bile vermedi.
Çok fena oldu.
sesini duydum. Hani şeyi açıyorsun ya.
Ben açmak istemedim tamam mı? Sonra dedim ki açayım bari Canay orada mı hani bir bakayım.
Ne oluyor lan dedim orada.
Ya nasıl biliyor musun? Adamın biri buradan bağırıyor. Orası bir 10-15 kişi toplanmış. Biri orada. Bir de alkollüler yani buranın insanına güvenmiyorum.
Farklı şey.
Birini arıyorlar telefonla buraya gel çabuk geleceksin buraya bilmem ne. Ay bir gör muhabbetleri.
O da şey değil.
Hüseyin, o Hüseyin diyor buraya gelecek diyor.
Kızlar. Aa, buradan giriş yokmuş köye.
Dönüyorlar hayatım bak.
Giriş yok oraya.
Giriyor ya aşkım, döndü.
Ters yön.
Eski Foça oldu. Atiye.
Merhaba. Ben yine Foça'ya ilk defa geliyorum. İlk kamp, ilk Foça. Bakalım neler olacak.
Evet. Yeni Foça'nın içinden geçerek eski Foça'ya da geldik. Sırf Atiye'ye göstermek için. Bakalım.
Nerede?
Abi sen ne demek istiyorsun?
Valla benim birkaç defa gelişim bu. Ama bu sene ilk defa gelmiş bulunduk.
Evet.
Hani insanlar sokakta bayağı bir kalabalık.
Çok kalabalık. Yani gerçekten
Sosyal mesafe sıfır.
vakaların artmamasına şaşırmamak lazım.
Umarım biz de virüs kapmayız.
Ağzını kapatırsan
Maskelerimizi.
Çünkü size video çekmemiz lazım.
kapmazsın. <laughs> Ağzını kapatırsan kapmazsın.
Sağ ol yani videoda beni şey ettin, farkında mısın?
<laughs>
Burayı kes. Ama hiç kimse de maske yok.